Buyurun. Sadece soruları okuyacağım. İlkel bir silah ve av aleti olan çatal sopa.
Y ile mi başlıyor acaba?
Bilmiyorum. Çetelastik de derler.
Şöyle atılan bir şey.
Bilen bir tek belki Özay Bey vardır. <laughs> Özay Bey de bilmiyor.
Biliyorum ya, şöyle Y harfi gibi ama ismi gelmedi.
Çatal, evet. Y harfi gibi çatal, sopa, iki tarafına da lastik takarlar. Nedir onun ismi?
Harf mi alsam?
Yani böyle bir silah olmaz. Bu çok saçma bir silah olur.
Sapan.
Nedir?
Sapan mı?
Nedir efendim?
Sapan.
Sapandır efendim. Tam dedim bana ihtiyacınız yok. Bir anda neler oldu? <laughs> Tamam, burada bana ihtiyacınız yok.
Bildiğim bir şeydi aslında.
Yarısı zaten mastar. Harf almaya da ihtiyacınız yok.
Tamam.
Buyurun gelsin. Bir tepe oluşturacak biçimde üst üste koymak.
Dizmek.
Yok, dizmek değil o.
Aa,
Harf mi istediniz basarken?
evet, harf istedim.
İnşallah mastardan gelmez.
<laughs>
Vallahi gelmedi.
Üst üste koymak.
Böyle bir öbek oluşturacak şekil.
Da
Yani kıyafetlerini dizmek başka.
yığmak.
Yığmak işte o zaman bir tepe oluşturur.
Korktum bir an.
İyi miyiz?
İyi.
Tamam, korka korka buraya kadar geldik ama maşallah 2300'ü de bulduk. Daha 6 harfli cevaplar bitmeden. Buyurun efendim, 2900 olacak bununla. Olmak fiiliyle birlikte somun, vida, civata gibi malzemeler için dişleri aşınmak. Nokta nokta olmak.
Aşınmak gibi yani.
Yani bu vida buraya olmuyor. Bu nokta nokta olmuş.
Deforme. De, hmm,
Türkçe kelime. Yani dişleri aşınmış, artık ısırmıyor. Ne yapıyor?
am,
Ne olmuş? Dişleri aşınmış. Laçka olmuş, şey olmuş.
aa, geldi galiba ama aklıma geldi ama harf
Geldi mi? Yani dişleri aşındığı için artık ısıramıyor. Artık yaptığı şey ısırmak denemez.
düzleşmek gibi.
Düzleşmek mi? Hayır. Bir harf alalım.
Ben harf alayım, evet.
Harf alalım. Ne olmuş bu? Dişleri aşınmış. Ne olmuş? Tutmuyor, çıkıyor sürekli. Ya biraz böyle kaba bir kelime gibi. Ama hikayesi de bu yani. Dişleri aşınmış işte. Alalım bir harf daha.
Bir harf daha alıyorum.
Bir harf daha.
Çok takıldım.
Ne olmuş?
Durduracağım süreyi.
Alalım, durduralım mı?
Hmm,
Belli ki M'den sonra sesli harf var. Y'den sonra da sesli harf var. Belli ki 3. sırada bir tanecik sessiz harf var. Ne olmak? Dişleri aşınmak. Somunlar için, vidalar için artık tutmuyor. Dişleri aşınmış, ne olmuş?
yamulmak falan değil.
Yamulmak değil. Bunun sonuna olmak ekleyeceğiz.
Bir harf daha alacağım.
Ne olmak? Laçka olmak. Bir harf daha mı?
Aa, çok fena, bir harf daha alayım.
Alın bir tane de durdurun ama sonra. Yeter. Size bir tane sesli harf lazım. İki yerde de kullanırsınız.
Yalı, yalı, yalama.
Ne?
Yalı, yalama.
Sonra da olmak.
Yalıma olmak.
Yalıma olmak mı?
Yel,
Size bir tane sesli harf yeter. Bak orada iki var.
yalama olmak.
Ne?
Yalama.
Nedir?
Yalama.
Şöyle bir duyayım.
Yalama.
Böyle bir şey duydunuz mu?
Ben hiç duymadım. Gerçekten hiç duymadım. Ve bütün süremi yedi.
Hemen açtılar. Bir korkutacaktım ki sizi. Yalama nedir yahu filan diye.
<laughs>
Tüh. Bir alkış daha ne olur? Yani ben bugünün en zor kelimesi olarak redingotu uygun görmüştüm ama yalama da redingot kadar uğraştırdı yani.
Kesin ben de bilmiyordum. Hiç aklıma gelmedi.
Şimdi dur bakalım, dur bakalım efendim, daha bitmedi. Fransızca kökenli bir kelime var elimde, o da şöyle sorulmuş. 5 tane harf alabilirsiniz halen. Kısa ve özlü anlatımı olan hikaye.
Hikaye,
Fransızcası nedir? Hikayecik Türkçesi.
hikaye, öykü,
Size bir gençliğimden bir hikayecik anlatayım. Bir Fransızca.
kesit, bir
Fransızca, onu unutmayın ne olur.
harf alacağım.
Aldık bir harf. Aldıysak durduralım artık. Çok az süre kaldı.
Durdurdum.
Bir
Nükte, bir
Fransızca. Fransızca.
enstantane. Ay gidecek galiba.
Bir nokta yani bu. Bu gençliğimden küçük bir noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Anı, hatıra,
Bir
anlatı, bilmiyorum.
Fransızca. Nokta diyorum, o da Fransızca. Bir şeyi paylaşayım sizinle, bir hoş, komik bir
Anı, hatıra.
Fransızca.
Hiç gelmiyor.
Bir harf daha mı aldırsaydık size?
Evet, keşke alsaydım.
Keşke. Anekdot.
Anekdot ya.